Öncelikle programımıza hoş geldiniz Eyüp Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizleri, yani şahsınızı tanıyarak programımıza başlamak istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Ee, Ben Eyüp Keskin. bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum. Aslen Urfalıyım. Ceylanpınar'da oturuyor. Evim Ceylanpınar'da ama iş yerim Viranşehir'de. altı yıldır otomotiv sektöründeyim. Vatandaşımıza, milletimize temiz araç, güven vermek için çalışıyoruz.
Şimdi altı yıldır bu sektörün içerisindesiniz. Bu sektörde biraz e, güven konusunda insanların zorluk yaşadığı sektörlerden bir tanesi biliyorsunuz ki. Öncelikle burada neler yapıyorsunuz, ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
İlçemize temiz araçlar, e, vatandaşlarımızı mağdur etmemek için temiz araçlar, kilometresi orijinal, boyası orijinal, o şekil araçları e, satmaya çalışıyoruz. Hani araçların kilometresine, boyasına çok önem veriyoruz. E, milletimizin mağduriyet yaşamaması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Öyleyse bizler de diyoruz ki efendim, bu şekilde bir ikinci el araç alımına ya da satımına ihtiyacınız varsa biz sizleri işin uzmanıyla Eyüp Keskin'le Keskin Oto'yla tanıştırdık. Bir sonraki durağımızda yine birlikteyiz.